Merhabalar çok sevgili YouTube hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Valorant oynayacağız. Buyurun hep beraber oyunumuza geçelim. Ekibimizle beraber yargı dağıtmaya devam edelim. Buyurun.
Format birebir.
Karşıdaki Reyna topmuş.
Niye top diyorsun abi adam?
Öyle yazıyorum, ağır top yazıyorum. Ben bir şey demedim. <laughs> Öyle böyle top diye adam ağır top. Ben ne yapayım?
Kanka bir go- ghost atsana bana.
Dur atacağım.
Kimse yok burada ha.
Teçhizat lazım.
Ana gene mi bura geldi ya?
Kanka bizim takımda bizim takımdakiler oynayamayacak
Şerif alayım mı?
Üf, spreye bir bak ya.
amına bizde. Hakan kanka şuraya baksana sen.
Tamam.
Ama pikleme yani, gösterme adamlara.
Tamam. Bunu atınca ne oluyor acaba?
Gidiyorum.
Ananı s- adamlar nasıl girdiler ama.
Kaç tane? Kaç tane?
Lan Yoru niye burada pusuyorsun ama?
Hepsi orada, hepsi orada.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Spike yerleştirildi.
Çıktım vurdun, çıktım vurdun.
Dolduruyorum. Geçit kapandı.
Sakin oynayın kanka.
Şok oku. Tam isabet.
Siktir git abi.
Deşim var, deşim var. Öldüm lan, E deş alt kat kanka.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Gir kanka, gir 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 gir. E deş solda, E deş solda birisi.
Ama ben altmış.
Bir düşman kaldı.
Sağında, yukarıda.
Burası.
Saniyede yirmi beş.
Kafa yedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çözülmüş yap, çözülmüş yap. Kafayı kaf kafayı da adam.
Oğlum kırk yedi vurmuşum. Bir kafa bir gövde kırk yedi.
Evet, çöz çöz çöz.
Lan bir kafa bir gövde kırk yedi ne lan?
Atlama! Ay.
Helal lan dayı.
Helal kanka. Onu bana sal Hakan ya.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Al vereyim. Ha sen Reyna'sın değil mi? Attım.
Eyvallah kanka.
Buraya koları. G T A beş kaldır kaldır o kadar da değil canım. Kanka iki terabayt şey var ya.
Yolu açacağım.
iki terabayt hard disk var.
Kanka G T A oynayacağız mı bak? G T A oynayacağız mı?
Oynayacağız oynayacağız. Ha bugün oynamayacağız da yani.
Tamam. Gece, gece bırakırım.
Oynayacağız yani.
A mı?
Kanka arka taraftan anan dolu bura. Geri gitti ipten lan herhalde.
Spike yerleştirildi. Düşman saldıran başlangıcı orada.
Ya taktiğini sikeyim senin orospu çocuğu.
Bir düşman kaldı.
Yok edildi.
Seyirci sıkarken beni vurdu la.
Nerede lan bunlar?
Kanki o zaman sen yükle, olmazsa yaz ben hallederim.
Burada bitemez.
Tamam.
Hel- Helalsin be Hakan'ım, helalsin be.
Ne büyük küçük.
Ya ben aslında yıllardır gizli bir yoruymuşum.
Oynuyorsun ha.
Onları tam bir kabus.
<laughs> Oğlum adam bizi taşıyor la.
Sorun değil.
Niye?
Ben karanlıktan korkmam.
Ya beyler ben yani yapamam bunu. Biraz kendinize gelin.
Ha bana bir vandal atla, bana bir vandal atla, gitme la, gitme la, gitme la, bana bir vandal.
Ares çekeyim.
Ha, ben de bir şerif çekeyim bari, ne yapayım.
Uuu Ares'ciğim. Gel tatlım buraya.
Orada.
Buradan tut.
Ben çöktüm buraya, tamam.
Aynen.
Gidiyorum.
Artık yüksel ya inşallah lan, dua et.
Dolduruyorum.
YouTube'a şey TikTok'a bir video daha attım şimdi.
Drone gönderiliyor.
Normal orijinal attım. Ananı to sketo.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan kör olduydu ya.
O neymiş amına koyayım.
Aga be.
Yalnız şu yüklediğim video da kalitesiz ya.
Rakip kendinde görünüyor.
Ama bugünkü videolar kaliteli çıkacak.
Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Bu kadar.
Aman lan Hakan abi taşıyor vallahi.
Kanka bu kadar boktan bir harita yok ya.
<laughs> Vallahi ben de sevmiyorum bu haritayı.
Oradan pikte oradan.
E D'ye girsene kanka içeri. E D'ye gir şuraya. Şuraya direkt E D at.
Geri, oğlum elimde şerif var, neye deşi?
Tamam tamam sen deş at, arkandayım arkandayım direkt.
Zıplayalım.
Ha, adamlar sana odaklansın, ben vurayım.
Hadi bakalım. Al. Ya hak amına koy.
Kimse yok şu an.
Adamlar a girmiş baba.
Sağlıklı.
Bastır Mürsel. Kanka.
Burası.
Hak.
Tamam.
Geçit kapandı.
Oğlum bıçağım boşa gidiyor amına. Hani arkamdaydın lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Spectre'ını sikeyim orospu çocuğu ya. Hakan aldın eli.
Yok, arkasında kimse yok.
Helal kardeşime. Geldi kanka.
Bu iş bende.
Yukarı yaşından, yukarı yaşından.
Son otuz saniye.
Lan!
Spike yerleştirildi.
Nereden haberler oldu ya? Sessizce geldi.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Abi ben bunun bu özelliğini çok sevdim ya.
Ultisini mi?
Ee, doğru kullanılırsa çok güzel olur.
O yo, Yoru dehşet karakter aslında ya. Kullanılmadığına bakma.
Ben iyi oynuyorum da kanka ama hiç alasım yok Yoru ya. Yoru bu harita Yoru, Yoru bu haritada da zaten çok iyi kanka.
Yoru benden iyi oynuyorum lan.
Zıplayalım.
Av başladı.
Geliyorlar.
Bir poşetini önden salıyorum.
Spike A'da düştü.
Nerede ölürse ona göre hareket ediyorum ben.
Geldim geldim.
Bir düşman kaldı.
Kapa çene.
Buradaydı o da.
Öldürmene silah alayım kanka. Öldürmene silah alayım.
Selamünaleyküm, ben geldim.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak.
İyi oynayacaklar.
B'ye gidin abi bende.
Emir sen editten anlıyor musun lan?
Üstlerine çök.
Yok kanka.
Editten anlayan arkadaşım var mı?
Bakmam lazım. Çok iyi.
Spike B'de düştü.
Gidiyorum.
Bir düşman kaldı.
İpten gel de bir yiyeyim lan seni.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Aman koyayım. İpten geliversene işte.
Dolduruyorum. Gel.
Ben de bağımlılık yaptım amına koyayım. Bakamıyorum.
Oğlum oradan oraya ışınlanıyorum. Çok güzel ya.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
<laughs> Öyle ben
Oy abi dokuz iki yapmış. Oha. Amına koyayım.
Adam taşıyor oğlum bize.
Ya reis oynuyoruz bu oyunu ya. Şey mi? Neydi lan o? Smurf Smurf. Şirinler.
<laughs>
Cypher'larının hiç şansı yok.
Ananı sikeyim. Takım ismi buldum. Şirinler.
<laughs>
Asiktir nasıl ölmedi lan o?
Vay amına koyayım. Kapıdan geçtiydi o.
Döneceğim.
Gel bak taş atacağım burada. Vay amına.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ya.
Spike A'da düştü. Dolduruyorum. Spike yerleştirildi. Kör ahmaklar. A'da düşman görüldü.
Geçit kapandı.
Ya oğlum girsenize ne bekliyorsun? Sol.
Bir düşman kaldı.
Solunda. Sol sol sol.
Sol abi. Orada.
Helalsin kanka.
Uhu! Nereye kurdu lan bunlar?
Kanka dönüp silah alsana. Dönüp beni silah alsana. Aynen o silah o silah alsana onu yerden. Bak solunda bir silah var kanka, onu alsana.
İyi denemeydi aptallar.
Ben mi? Nerede lan?
Yok yok. Arkana dön.
Ejder aldım.
Çok eğlenceli.
Tamam kanka eyvallah.
Al vereyim sana.
Gerçeği varken tarih mankenini kim ne yapsın değil mi?
Ananı sikim.
Hacı abi bir şey söyleyeyim mi? bin seksen piksel, bin seksen piksel yayın veriyorum, altmış F P S.
Söyle canım. Hmm.
dört bin altı yüz demek ki bitrate ile alakalıymış. Sıfır kasma donma.
Gelsinler.
Olabilir.
Beni geçmeyi denesin.
F P S'im de güzel. Bitrate'miş amına koyayım.
Hı.
Şunun çözümünü bulduk ya. Ölsem de gam yemem lan. B mi?
B'de düşman görüldü.
Aynen kanka.
Gözleri.
Tamam, yüklendi video.
Kanka Reyna altmış sekiz.
Sefa burada mısın?
Attım işaret, vur kanka. Ultile, ultile vur.
Aa. Ulan o fake'miş ya. Boş boşuna vurduk.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok, kolum tutmuyor bu sefer de.
Tara lan orayı.
Spike B'de düştü.
Görüş at bir tane.
İleriyi tarıyorum.
Sağında. İki var orada.
Helal be.
Bir düşman kaldı.
Helal be. Anam be.
Helal sana.
İster beş tane, ister elli tane olsunlar.
Trevor yakıyorsun ortalığı.
Bana fark etmez.
Ama var ya, benim beklediğim yere gelseler ben yiyeceğim onlar. Benim beklediğim yere gelmiyorlar.
Kanka bana bir operatör at. Operatör atsana bana.
Ama ben, ben de operatör alacağım.
Tamam işte çek bana.
TikTok'a baktın mı?
Ona göre çek.
Trevor al kanka.
Kanka gel.
Ha, şimdi
Bak gel.
<clears throat>
Sen alta bak burada bak.
İkimiz aynı yerde durmayalım.
Bak gel gel sen şuraya bak kanka. Şuradan oraya bak, ben de üste bakacağım.
Tamam ben gireyim içeriye.
Gir gir.
Oo bura bura bura.
Arkaya bakıyorum.
Vuramıyorum.
Dön. Dön kanka. Hepsi mi orada?
Hepsi orada oğlum.
Geri geleceğim.
Ne görecekler ki? Ne görecekler?
Bu iş bende.
Beni nasıl ananı sikeyim.
Kanka headshot vurdum ona ya. Oğlum bir, biriniz de dönüp de sıkmıyorsunuz adama ya. Aldın kanka onu.
Geri gel.
Spike yerleştirildi.
Lan.
Abi ne yapıyor?
Bir düşman kaldı.
Viper'ları öldü.
<laughs> Bıçakla
Abi çok iyi ya.
Dolduruyorum.
bıçakla taramaya çalışıyorum. Bıçakla taramaya çalışıyorum.
İyi denemeydi.
Abi
Bıçak
Oğlum,
jet bıçağı mı abi bu?
bıçağı nasıl sallıyor?
oğlum hile mi? Hile mile yok mu bunda ya? Sürekli benim ulti açık olsun.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam?
Oğlum çok karbonluk sahne çıktı. Kaçtı ya orada. Orada var ya dört karbon atardım biliyor musun? Vursaydım eğer.
dört karbon gitmiyor kanka. O A W P.
Yoru.
En fazla üç.
Gider lan.
Yok yok gitmiyor gitmiyor. Şey gibi düşün kanka, duvardan yüz otuz üç yüz otuz yedi yiyor ya.
B mi?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Gidiyorum.
Silindi. B'de düşman var.
Hakan oradan geliyorlar kanka. Koy hemen oraya.
Şifacı indi.
Kanka bıçak gelir. A W P deneme. Sağına dikkat et kanka.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin Hakan'ım. Bırak kanka sen de oraya. Çok iyisin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka otuz beş kırk falan vurdu Hakan.
altmış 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 vurdum.
altmış vurmuş. Gidiyor kanka, dönüyor dönüyor.
Spike yerleştirildi.
Büyük ihtimal yukarıda pusacak kanka. Shift bas, shift bas.
Niye kastı lan bu?
Evet.
Ada.
Ulan A W P yetişir miyim? Aa, para varmış Hakan abi.
Yetişemez. Üste kur.
Nereye konuşuyor bu?
Ben güçten düşmem. Çağıranın yardımına her daim koşarım.
Hakan abi çeksene ben. Al vandal attım sana. Bana çek.
Teçhizat lazım.
<coughs>
Ay. Ejderha.
Hem de siyah. Oğlum S C yüz doksan dokuz vurmuşum lan. Bir bacağına sıktım. Bir gövde.
Acıdı mı? A'da düşman var.
Bir düşman kaldı.
Spark düşmedi bayağı bana.
Em çıktı.
Tertemiz.
Çöpleri topladığınız için sağ olun.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Paraları harcayın. Cehennemde banka yok.
Burası.
Dikkat.
Zıplayalım.
yüz on dört Sage.
Ananı sikeyim.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Orada abi.
Ben bu Vandal'da oynayamıyorum ya. Ares lazım bana.
Ben saldırdıktan sonra harekete geç.
Taraf değiştiriliyor.
O an zayıf olun diyorlar.
Aga be.
Hadi bir daha.
Görüş sağlıyorum. Dolduruyorum.
Döneceğim.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
A'da düşmanlar var.
Geçidim kırıldı.
Lan nasıl vuramadım?
A'da düşman var.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Geçti.
Helal.
Birlik olma zamanı.
Ya da var ya ben op oynayacağım sırf ya. Op şerif, op şerif, op şerif.
Adamlar sonsuzluğa gitti.
<coughs> Cypher'la bir işe kafa tek.
Hadi.
Nasıl?
A'da düşmanlar var.
Oo.
Geri geleceğim.
Dolduruyorum.
Hakan abi kör atsana içeri.
Ananı. Şunun körü çabuk geçiyormuş oğlum.
Ulan tam E'ye basıyordum ya. E'ye basıp kaçacak.
Ne yapıyorsun lan?
Spike yerinde.
Trevor'ın acayip eğimi var ya.
Şurası.
Senin için.
Ben tuba alışmış iyice.
Yük kalmadı.
Aldın onu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
Beklemesi yanlış oldu.
Bizim Sage alamaz ya. Bir poşeti. Terbiyesiz.
Şu zakolar arkalarını kollasın.
Gelin ben size açayım beyi.
B neresi ya? O taraf.
Ha. Gel lan ha şey Emir. Emir ne yapıyorsun oğlum? Ghost var elinde. Emir A F K amına koy.
Hareket ettiydi sanki.
Hızlı ol.
İnternete gitti galiba.
Ne bileyim.
Tam kafadan. Spike düştü.
Gözlerini kapatalım.
Al abi. <clears throat>
Spike bende.
Buraya mı kuruyoruz?
Gözlerini kapatalım.
Aha kur oraya.
Spike yerleştirildi.
Bir düşman kaldı.
Şifacı indi.
Ya abi okumu al ya.
Kusura bakma, bu dünya dolu.
Abi alamadın ya. F'ye basacağım.
Karşılarında beni bulacaklar.
Aga be.
O. Ha.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
E nereye gitti o?
Sova aldı önünden de geri verdi.
Akıllı çocuk.
Çok eğleneceğiz. B'de düşman var.
Vuramıyorum amına koyayım.
Gidiyorum.
<coughs>
Bu iş bende.
Hakan abi. <coughs>
Geri gel.
Bir düşman kaldı.
<clears throat> Bir iç low, bir iç low kanka.
Sen nereye gittin lan? Hakan abi E, E bas boşa
Geçit kapandı.
Yakındaydım.
gitsin. Gitti.
At Spike yere gelip ben alayım.
Spike düştü.
Spike bende.
Son otuz saniye.
O hesapta video yok ya. O hesap. Bok gibi.
Spike yerinde.
Abi open mermisini değiştir.
Görüş sağlıyorum.
Oraya koy aim'ini. Aşağı aşağı. Open'a aim koyman lazım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Başak geçiyor adam.
Bana avcı derler.
Op var, hop hop hop. Yetiş ona.
Helal ki.
Bizi güçlü kılan birlikte olmamızdır.
Helal.
Bunu unutmayın.
Açalım bakayım bir şöyle. Ha.
Bir, bir, bir defa da oradan gidelim ya, değil mi? Sefa ne diyorum?
Nasıl gidiliyormuş lan buradan?
Nimo T V Jopens denen bot. Ezik.
Allah Allah.
Döneceğim.
Arkadan, arkadan geldiler, arkadan. O salıncağın arkasından. Ha.
Temiz.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Abi videoların ikisini de izledim. İkisinde de sen beni izlememişsin.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ya ben ona var ya hiç dikkat etmiyorum ya. Bak şu an sendeyim mesela.
Abi dikkat etmezsen olur mu ya?
Son sayı.
Onlara sonsuzluk yolunda eşlik edin.
Şu an bendesin de iki video değil misin?
İşte benim onu ayarlamam lazım. Ben ölünce bırakıveriyorum mouse.
Olmaz. Nerede bizim kuzeliğimiz? Kuzenliğimiz nerede abi bizim? Bütün hayatının vuruşlarını bana attın.
Hadi bak buraya. Buraya bir resim yapayım da barışalım.
Daha.
Peşlerine düşün.
Gidiyorum.
Yapma bunu ya.
Düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Canım da yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Cypher'ları öl.
Bir düşman kaldı.
Aldın eli.
Şeyi bir içi nasıl vurdum ama. <laughs> Ultiyle.
Helalsin o da.
Saldıranlar kazandı.
Zıplayarak vururum.
Burada işim.
Evet çok sevgili YouTube, hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Valorant videolarını beğeniyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Değerli vaktinizden bana ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikler dilerim. Görüşmek üzere.
Check the mic and make sure it sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy.